Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş bir fabrikaya girdik. Yanımda Erkan Reis var.
Hello.
Şimdi burayı keşfedeceğiz. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Fabrikanın. Biz buradan sürünerek girdik. Başka giriş yeri yok çünkü her yeri kapatmışlar. Çok kötü kokuyor buraya.
Şuraya ışık tutsana.
O ne? Bu fabrikayı Almanlar yapmış. Tahıl fabrikası olarak. Wow. Fabrikanın giriş katı burası. Yani en alt kat bodrum katı. Bakın buradan şu borulardan tahıllar düşüyor düşüyor buraya. Buraya düşüyor ama sonra ne yaptıklarını bilmiyoruz tabii. Sadece buraya düştüğünü biliyoruz. Burası çok büyük. Bir sekiz katlı falan bu fabrika. Bütün katları tek tek dolaşacağız. Oba! Gel diğer tarafa gidelim. Burada bir şey yok.
Buranın alanı.
Oo.
Oo, motor.
Oo, hep aa, örümcek ağı dolu. Burası ne acaba?
Wow.
O ne lan?
Burada göl var.
Aha. Ulan bunun içinde ne, ne böcekler yılanlar vardır.
Derinliğe bakalım bir. Uzaklaşsana, taş atacağım.
Dur dur. Su sıçramasın bize. Baya derin.
Bayağı.
Bunları soğutmak için burada bir havuz var. Baya derin bir havuz. Bu motor da çok büyük.
Lan düşmeyelim altına. Kasaları da tutuyor.
Oo, boşluk var.
Asansör boşluğu.
Girdiğimiz yere geri çıkıyor.
Hı?
Girdiğimiz yere geri çıkıyor.
Hadi üst katlara çıkalım. Şimdi yavaşça bütün katları gezeceğiz. Oo. Burası böyle. Bilgisayar mı şey var lan. Monitör var lan burada. Bu neyin kafası? Burası da üçüncü kat. Dümdüz bir şey yok. Fena kokuyor ya. Aşırı kötü. Burası da beşinci kat. Bu tüyler ne acaba ya? Baksana yukarıdan bir şey damlamış. Üf. Aşırı kötü kokuyor. Bak. Bu ne acaba bilmiyorum da. Aşırı kötü kokuyor. Yukarıdan damlamış damlamış. Yukarıdan damlaya damlaya böyle bir yer olmuş. Felaket kokuyor.
O ne lan?
Felaket ölüm kokusu gibi.
Lan ceket var.
Ne?
Ceket var.
Allah Allah. Oo, bura en geniş kat. Şuradaki yüze bak. Duvardaki yüzü gördünüz mü? Oo. Bura bayağı geniş, yüksek bir yer. O ses ne ya? Deprem oldu.
Arkadaşlar en üst kata çıktık. En üst katta böyle. Fabrika bomboş. Şimdi yan taraftaki küçük yere gideceğiz. Bina burası. Şimdi içine gireceğiz. Burası giriş kat. Böyle bir makine var burada. Ne olduğunu bilmiyorum. O dolap var burada. Dolap bomboş. O makine kim yapmış lan? Şurada. Burası da böyle. Oo. Bu cansız mankeni kim koymuş böyle ya? Cansız mankeni bir kolu büyük, bir kolu küçük. Bunu kim koymuş lan böyle? Arkadaşlar şaka olsun diye koymuşlar ama güzel, korkutucu bir şey. Fenerin de şarjı bitiyor yavaş. Al tahıl makinesine. Makineye bakın ya, kaç senelik olabilir. Hala sapasağlam durumda. Almanların inşa ettiği fabrika diye biliyorum. Burası da üçüncü kat. Aynı makineler burada da var. Oo. Burada nöbet kulübesi gibi bir şey var. Kimler gelmiş, kimler geçmiş buralardan. Bak. Oo. Burası da en üst kat. Devasa motora bakın ya. Çok büyük bir motor. Oo, her yer çukur var. Var düşersem burada mahvolurum. Çatı da bu şekilde.
Aşağı ineyim. Bir saattir arkadaşı arıyorum, bulamıyorum. Giriş katta kaybettim onu. Aşağı ineyim de buraya geliyorsa buraya çok dikkat etsin. Gelmeyin ama. Çok tehlikeli. Arkadaşı da kaybettim girişte. Nerede olduğunu bilmiyorum. Erkan! Şunu bulamıyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sakın bu tür yerlere tek başınıza girmeyin. Çok tehlikeli. Hoşça kalın. Bay bay.